Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim şu ana kadar yediğim en güzel böreklerden bir tanesi olan, isterseniz hemen pişirip yiyebileceğiniz, isterseniz de buzluğunuza atabileceğiniz şahane bir patatesli börek yapacağız. Bu börek tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle böreğimizin iç malzemesini hazırlayarak başlayalım. Bunun için videoda gördüğünüz gibi 5 tane patatese ihtiyacımız var. Eğer patatesleriniz büyükse 4 tane de kullanabilirsiniz. Patateslerin kabuklarını soyduktan sonra videoda gördüğünüz gibi uygun bir tencereye gelişigüzel bir şekilde doğruyorum. Daha sonra üzerine çıkacak kadar bolca kaynar su ilave ediyorum. Ve kapağını yarım kapatarak kontrollü bir şekilde pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve patatesleri kısık ateşte arada sırada karıştırarak pişirdim. Kontrol ettim. Çok güzel bir şekilde yumuşamışlar ve pişmişler. Şimdi patatesleri süzerek uygun bir karıştırma kabına aktarıyorum. Ve patatesleri hiç soğutmadan sıcakken hemen bir patates ezicisiyle eziyorum. Böyle bir aletiniz yoksa patatesleri rendeleyerek de yapabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi patatesleri güzelce ezdim ve şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum ve baharatlarıyla beraber güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra böreğimizin iç malzemesi hazır ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, böreğimizin yapımına geçmeden önce böreğin sosu için uygun bir karıştırma kabına klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 tane yumurta akını alıyorum ve bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Çırpma teliyle biraz karıştırdıktan sonra içerisine bir şişe soda ilave ediyorum ve şimdi malzemelerin hepsini homojen bir kıvama gelene kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra böreğimizin sosu da hazır ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, artık böreğimizin yapımına geçebiliriz. Böreğimiz için 3 tane yufkaya ihtiyacımız var. Şimdi yufkalardan ilkini tezgaha seriyorum ve hazırlamış olduğum sosun 3'te 1'ini bir kaşık yardımıyla üzerine gezdiriyorum. Daha sonra bir fırçayla her yerine eşit bir şekilde sürüyorum. Daha sonra ikinci yufkayı üzerine koyuyorum ve kalan sosun yarısını ikinci yufkanın üzerine aynı şekilde bir kaşıkla gezdirdikten sonra bir fırça ile sürüyorum.
Daha sonra üçüncü yani son yufkayı üzerine koyuyorum ve kalan sosun tamamını üçüncü yufkanın üzerine dökerek sürüyorum. Daha sonra üst üste koymuş olduğum yufkaları önce 4 eşit parçaya kesiyorum. Ve kesmiş olduğum her parçayı 5 eşit parçaya ayırıyorum. Yani yufkanın tamamını 20 eşit parçaya keserek bölüyorum. Ve daha sonra kesmiş olduğum parçalara aynen videoda gördüğünüz gibi yaklaşık bir kaşık kadar hazırlamış olduğum iç malzemeden yerleştiriyorum. Ve daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi önce kenarlarını içeriye doğru katlıyorum ve ileriye doğru sarıyorum. Böreklerin hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, böreklerin hepsini aynı şekilde sararak tamamladım ve bir kısmını hemen pişirmek üzere yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine dizdim. Bu arada fırınımı da alt üst 190 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken böreklerin üzerine yumurta sarısı sürüyorum ve önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, böreklerin bir kısmını hemen pişirmek üzere fırına gönderdim. Bir kısmını da aynen videoda gördüğünüz gibi yağlı kağıt sermiş olduğum bir tepsiye dizdim. Ve şimdi börekler sertleşip donana kadar bu şekilde buzluğa kaldırıyorum. Evet, börekleri bu şekilde buzlukta iyice sertleşene kadar beklettim ve aynen videoda gördüğünüz gibi börekler buzlukta çok güzel bir şekilde donmuşlar. Şimdi börekleri buzluğumdan dilediğim zaman çıkartarak hiç yumuşamalarını beklemeden bir fırın tepsisine dizip üzerlerine yumurta sarısı sürüp pişirmek üzere buzluk poşetlerine yerleştiriyorum ve poşetleri sıkıca bağlayarak hazırlıyorum.
Ve daha sonra hazırlamış olduğum poşetleri dilediğim zaman çıkartıp pişirmek üzere buzluğuma kaldırıyorum. Evet, börekler pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Şu an hala çok sıcaklar ve şahane kokuyorlar gerçekten. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli, yiyen herkesin hayran kalıp tarifini istediği harika bir börek oldu gerçekten. O yüzden sizler de bu börek tarifini hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta en çok denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.